Olay 21 Aralık 2021'de Merkez Osmangazi ilçesi Gaziakdemir Mahallesi'nde meydana geldi. Stadyum Caddesi üzerindeki Millet Bahçesi'nin giriş kapısının tabelasında yazan Bursa Millet Bahçesi yazısının M harfinin çalındığını gören belediye ekipleri durumu polise bildirdi. Şüphelinin yakalanması için çalışma başlatan ekipler bölgede bulunan güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Kamera görüntülerinden şüphelinin iki ayrı suçtan kaydı olan Murat Yeşilçimen olduğu tespit edildi. Yakalanan Yeşilçimen suçunu kabul edip çaldığı M harfini 35 lira karşılığında sattığını itiraf etti. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Murat Yeşilçimen tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bursa 32. Asliye Ceza Mahkemesi'nce hakkında kamu malına zarar vermek ve hırsızlık suçlarından 3 yıldan 7 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılan Murat Yeşilçimen, yargılaması sırasında davaya müdahil olan Büyükşehir Belediyesi'nce daha önce de farklı zamanlarda çalınan farklı harflerin şüphelisi olarak değerlendirildi. Çalınan bu harflerin toplam 40 bin liralık bedelinin ise kendisinden tahsil edilmesi istendi. Görülen 3 duruşmaya Ses ve Görüntü Bilişim Sistemi aracılığıyla cezaevinden katılan Yeşilçimen, daha önceki hırsızlıklardan sorumlu olmadığını iddia ederek maddi durum olmadığı için de bu parayı ödeyemeyeceğini söyledi. Mahkeme Yeşilçimen'in tutukluluk halinin devamına karar verdi. Tutuklu sanık Murat Yeşilçimen'e Bursa Barosu tarafından atanan avukat Burak Bilgin, müvekkilinin sadece çaldığı tek bir M harfinden suçlanabileceğini belirterek belediyenin talep ettiği paraya itiraz etti. Bu itirazı kabul eden mahkeme heyeti, belediye ekiplerince belirlenen tek bir M harfinin bedeli olan 470 lira artı KDV tutarının ödenmesine karar verdi.